Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Arbitrum Vakfı'ndan direkt olarak hibe alan bir proje hakkında konuşacağız. Ve arkadaşlar bu projenin elli bin dolarlık bir trade competition yani yarışması olacak. Ona da katılacağız. Nasıl katılabilirsiniz? Neler kazanabilirsiniz? Tüm ödülleri yine size söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu proje arkadaşlar Arbitrum Vakfı'ndan dört yüz altmış iki bin adet Arbitrum aldı. Bunu da tamamen platform teşviği için aldı. Yani arkadaşlar WINR Protocol dört yüz altmış iki bin A R B token ile kendi platformlarına teşvik vermeye devam edecek. Şu an arkadaşlar merkeziyetsiz bir altyapı sunuyor ve kendi token'ı da bulunmakta. Kendi token'ı yine WINR token olarak geçiyor. Şimdi yine tüm detayları size sunacağım. Neler var ve neler yok hepsine değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle WINR'yi ekosistem olarak düşünebiliriz. Üzerine kurulan projelere likidite sağlayan bir altyapı. Şu şekilde tanımlıyoruz kendisini. On-chain yani zincir üstü oyunlar için özel olarak inşa edilen, karşı taraf varlık kasası gerektiren tamamen otonom likidite ve teşvik altyapısı. Yani arkadaşlar WINR güzel bir altyapı sunuyor. Ve bu altyapıyı sunmakla kalmıyor arkadaşlar. Kendi token'ını çeşitli amaçlarla kullanıyor. Şu an için iki tane proje üzerinde çalışıyorlar. Şu an siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir Layer üç sunmaya çalışıyorlar ve tamamen rastgelelik üzerine kurulmuş. Zaten Arbitrum'dan direkt olarak hibe alan sağlam bir proje. Arkadaşlar DegensBet diye bir projeleri var. Buradan futures işlemler yapabiliyorsunuz. Hani biliyorsunuz Binance'ın futures kısmı var. Kaldıraçlı işlemler. Burada da yine merkeziyetsiz bir şekilde Bitcoin ve Ethereum üzerinde yapabiliyorsunuz. Peki illa kaldıraçlı işlem yapacaksanız neden DegensBet üzerinde yapmalısınız? Arkadaşlar Binance'de yaparsanız size pek bir getirisi olmuyor. Yani kaybettiğiniz takdirde hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Ama birazdan da ödülleri göstereceğim. Kaybetseniz dahi size ödül verebiliyorlar. Zaten yine Binance'de olduğu gibi, diğer borsalarda olduğu gibi arkadaşlar bin x'e kadar, yani bin katına kadar borç alıp kaldıraçlı işlem açabiliyorsunuz. Ama tabii ki bu kadar yüksek işlerle bu işlemleri yapmayın. Futures'u biliyorsanız, kaldıraçlı işlemleri biliyorsanız sadece gelip o zaman yapın arkadaşlar. Bilmeyen biri için biraz riskli olabilir.
Minimum yüz x, maksimum bin x açabiliyorsunuz. Ama benim tavsiyem yüz x'ten daha fazla açmayın arkadaşlar. Ve cüzi miktarlarla bu işlemleri yapan arkadaşlar. Çünkü volatilitesi piyasanın çok yüksek olabiliyor. Yani evet, çok hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz ama tam tersi de olabilir. Yine riskiniz dahilinde bu işlemleri yapın. Kaldıraçlı işlem yapacaksanız DegensBet üzerinde yaparsanız kendi token'ını da size ödül olarak veriyor arkadaşlar. Şimdi yükseleceğini düşünüyorsanız up diyeceksiniz. Ama düşeceğini düşünüyorsanız down'a basacaksınız. Daha sonra direkt olarak marketten veya limit emiri olarak emriniz gerçekleşince işlemim açılsın diyebilirsiniz. Marketten yaparsanız işleminiz direkt olarak açılır. Şuraya da bir kolateral vermeniz gerekiyor. Yani ne kadarlık Ethereum yatırmak istiyorsanız o kadar yatırıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında Ethereum için de yine aynısını yapabiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar stake mekanizması var. Gelip stake edebiliyorsunuz. Zaten platformun kendi token'ından bahsetmiştik. WINR token. Şimdi arkadaşlar WINR token'ı stake ederek, yani gidip alırsanız, gelip de stake ederseniz arkadaşlar yüksek oranlarda Vested WINR token kazanabiliyorsunuz. Peki bu tokenlar ne anlama geliyor? Vested WINR ne? Yani V W WINR ne arkadaşlar? Arkadaşlar öncelikle WINR direkt olarak projenin native token'ı, yani yerel token'ı. Vested WINR ise kilitli token. Peki biz bu kilitli token'ları nasıl açacağız? Birazdan bunlardan da bahsedeceğim ama öncelikle ne olduğundan bahsedeyim. Arkadaşlar Vested WINR kazanan veya kaybeden her oyun sonu kasaya oranla bir Vested WINR ödülü veriliyor. Mesela sıfır nokta bir Ethereum'luk bir bahis yapıldı. Sonuçtan bağımsız o zamanki Vested WINR çarpanına göre bin Vested WINR verilebiliyor. Yani tamamen sonuçtan bağımsız bir şekilde veriliyor. Siz gelip buradan stake yapabilirsiniz. Yine Vested WINR tokenları da stake yapabilir. Daha sonra ödüllerinizi claim edebilirsiniz arkadaşlar. Ön kısmına gelip V L P token alıp satabilirsiniz. Peki V L P ne? Vested WINR'yi anladıysak V L P token'da arkadaşlar şöyle. WINR likidite havuz token'ı demek arkadaşlar. G L P token'a benzer bir token. Tamamen merkeziyetsiz. Ethereum, Bitcoin, U S D C, U S D T ve U S D T E ile arkadaşlar bunlardan oluşuyor. JustBet'teki platformun ikinci bet platformundaki JustBet'teki arkadaşlar oyunların ve DegensBet'teki trade'lerin sonucunda kayıplar V L P'ye gidiyor.
Yani buraya geliyor arkadaşlar. Ardından kazançlar V L P'den alınıyor. V L P takımın sahip olduğu değil, üç binden fazla kişinin oluşturduğu bir havuz. Yani V L P holder olarak kasa siz olabilirsiniz. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarz yerlerde, kazinolarda genellikle kasa kazanır. Yani kasa siz olduğunuz için siz buradan yine kazanabilirsiniz. Peki buraya nasıl likidite ekleyebilirsiniz? Arkadaşlar şuradan V L P token alarak şu tokenlarla yine satın alımınızı yapabiliyorsunuz. Şuradan V L P token alarak buraya likidite sağlayabilirsiniz. Daha sonra hem Vested WINR hem de V L P token olarak ödüllerinizi buradan claim edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de kazino oyunları var. Zaten kazino oyununuzu kesinlikle oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sadece DegensBet'teki trade yarışmasına odaklanırsanız daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar kazino oyununda direkt olarak oyun oynamak tamamen rastgelelik üzerine olduğu için, zaten göstereyim. Tamamen rastgelelik üzerine olduğu için arkadaşlar hem kazandırabilir hem de kaybettirebilir. Kesin bu olur diye bir oyun yok. İlla oynamak istiyorsanız gelip arkadaşlar burada Horse Racing'de at yarışı oynayabilirsiniz. Hatta şuradan giriş yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar giriş yapmak için V P N kullanmanız gerekiyor. Yani direkt olarak ülkemizden giriş yapamıyoruz. Bunun dışında hangi oyunlar var hızlıca göstereyim. Crash var. Zaten Crash'i biliyorsunuz. Uçabildiği kadar uçuyor ama rastgele bir yerde patlıyor. Slotlar var. Slot çeviriyorsunuz. üç tane aynı olursa kazanıyorsunuz. Plinko var. Plinko'yu biliyorsunuz. Şuradan top bırakılıyor. Ve arkadaşlar top hangi çarpana giderse yatırdığınız oran onla çarpılıyor arkadaşlar. Yine rulet var. Rulet de oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle tekerlek hazinesi var. Yine bu oyunlara bir göz atabilirsiniz. Tabii ki Futures tarafıyla ilgileniyorsanız DegensBet'e gelebilirsiniz. Yine aşağıya linkleri bırakacağım. Şimdi arkadaşlar DegensBet'ten bahsettik. Şimdi DegensBet'in elli bin dolarlık trade yarışmasının detaylarına bakalım. Öncelikle kesinlikle kaldıraçlı işlemle ilgileniyorsanız ve işlemlerinizi gün aşırı açıyorsanız veya trade yarışmasına dahil olmak için açacaksanız arkadaşlar elli bin dolarlık bu havuz ödülünü kaçırmayın. Şimdi detaylara baktığımız takdirde yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde trade yarışması başladı. Yani şu an direkt olarak katılım sağlayabiliyorsunuz. Peki ne zaman bitecek? Arkadaşlar on beş Kasım iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda sona erecek. Yani bu zamana kadar hacim kasabilirsiniz veya arkadaşlar pozisyonunuzu daha da yükseltebilirsiniz. Zaten detaylara birazdan değineceğiz. Bildiğiniz gibi B T C ve Ethereum vardı. Sadece bu iki pariteler arasındaki hacimler sayılıyor. Zaten şu anlık başka bir parite yok arkadaşlar.
Direkt olarak cüzdanı bağlayarak kaydolmuş oluyorsunuz. Peki bunun amacı ne? Arkadaşlar bu yarışmanın amacı kümülatif olarak en yüksek kazanca ulaşmak. Bu ilk amaç. Daha sonra tek bir trade ile, tek bir işlem ile arkadaşlar en yüksek kazanca sahip olmak. Onun dışında en yüksek hacme ve en yüksek süre pozisyon tutmak. Yani bunları yapıyorsanız arkadaşlar DegensBet'in trade yarışmasına katılım sağlayabilir ve ödüller kazanabilirsiniz. Kural ve kısıtlamalar neler peki? Arkadaşlar trade botları kullanıyorsanız kesinlikle izin veriliyor. Yani gidip kullanabilirsiniz. Maksimum bir milyon dolarlık bir pozisyon ve minimum yüz dolarlık bir pozisyon açabilirsiniz. Tabii ki minimum yüz dolarlık denince gözünüz korkmasın. Zaten arkadaşlar DegensBet'te bir dolar ile minimumdan açarsanız yüz x kaldıraç açabiliyorsunuz. Yani bir dolar ile yüz dolarınız varmışçasına işlem açabiliyorsunuz. Yani bunun için minimum bir dolarınızın olması gerekiyor. bir dolarınız bile varsa katılım sağlayabilirsiniz. İşte o yüzden çok büyük bir şans arkadaşlar. Devam edelim. Katılım sağlamak için arkadaşlar DegensBet üzerinden profilinizi claim ediyorsunuz. Twitter'da paylaşıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu postu zaten açıklamalara bırakacağım. Bu postu like ve R T ediyorsunuz. Beğenip R T ediyorsunuz. Böylelikle trade yarışmasına katılıyorsunuz. Tabii ki diğer tüm detaylar için DegensBet'in Discord'una da girebilirsiniz. Duyurular veya trade tüyoları için yine oraya da göz atabilirsiniz. Şimdi gelelim en güzel kısma, yani ödüllere. En yüksek kümülatif kazanç yapanlara U S D C ve WINR token verilecek. Bu WINR tokenlar da arkadaşlar direkt olarak verilmeyecek. Vested WINR, yani kilitli olarak verilecek. Kilitli olarak verilmesinin en güzel yanı WINR token'ı baskılamaması. Yani bir satış baskısının olmaması. İşte bu yüzden zaten WINR token yine bir kaldıraçlı işlem platformunun ve iddia platformunun token olduğu için yine yükselebilecek güzel bir coin. Devam edelim. Birinci ile yirminciye arkadaşlar direkt olarak ödül var. Yani en yüksek kümülatif kazancı yapan bir ve yirmi arasına ödül var. bir ve yirmi gayet güzel bir oran. Devam edelim. En yüksek hacmi yapana da arkadaşlar yine bir ila yirmi arasında bir ödül var. birinci ila yirminci yine ödül alabilecek. Gelelim. En yüksek kazanan veya en yüksek kaybedenler tabii ki tek bir işlemde olması gerekiyor. Onlar için de ödül var. Onlardan da ilk üç yine ödül kazanıyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel görünüyor şu an tüm şartlar. Yani biz de gidip arkadaşlar DegensBet'e katılabiliriz. Zaten bir dolarla bile katılma fırsatı sunduğundan ben de arkadaşlar cüzi miktarlarda dolarlarımı burada değerlendirmek istiyorum. Kim bilir, belki de trade yarışmasından bir parça koparabilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.